Merhaba arkadaşlar. Bugün bütün Hello Neighbor oyunlarını en iyiden çöpe kadar sıralayacağız. Yani hangisi en iyi, hangisi kötü, hangisi berbat. Neyse. İlk önce Hello Neighbor Prototype'tan başlıyoruz. İlk Prototype. Birazcık iyi yani. <coughs> Sonra Hello Neighbor Super Early Prototype. Şimdi düşünüyorum. Tamam bu. Yani bu da biraz <coughs> iyi yani. <coughs> Birazcık iyi. Bu iyi yani. Alfa 2 iyi. Alfa 3. <coughs> Yani iyi olabilir mi? <coughs> İyi. <coughs> Hello Neighbor Beta 2 birazcık iyi. Ha, Alfa 1 de iyi. Beta 1 de. Yani bunlar birazcık iyi. Bu da iyi. Birazcık iyi. Yok iyi. Bu birazcık iyi yani. İyi. Bu kötü çünkü çok fazla şey yok. Bu da kötü çünkü çok fazla şey yok. Bu muhteşem. Aşırı muhteşem. Bu da muhteşem mi? Yok. İyi ya, iyi. Evet, şimdi bu. Evet. Şimdi seçemedim. Şey muhteşem yani, muhteşem. Beta 3. <coughs> Doğru görüyorsam evet, beta 3. Birazcık iyi. Act 3 muhteşem yani. Büyük, çok büyük. Act 2 iyi, iyi. Aa, Hide and Seek ikinci bölüm. Hide and Seek ikinci bölüm. Birazcık iyi yani. Aa, bölüm 3. Hide and Seek bölüm 3. Çok kötü yangın var yani her tarafta. Bu da kötü çünkü yani zor biraz. Secret Neighbor çok iyi, çok iyi. En iyisi bence. En iyisi. Bu da muhteşem yani. <coughs> İyi. Bu da iyi.
Hello Guest. Evet. Hello Guest. Pre-Alpha. Birazcık iyi ama Alpha 1.5'ten daha iyi biraz. Peki. Oo yok, bu berbat. Aşırı berbat. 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 Hatta dur, çöp çöp. Çok kötü. Duygusal. Bu da <coughs> muhteşem yani. Hello Guest yok, en iyi bence, en iyi. Hello Neighbor 2 Beta. Muhteşem yani. <clears throat> Hello Neighbor 2 Alpha 1.5. İyi. <coughs> Bu da iyi. Aynı zaten. Hello Bendy. Bana göre birazcık iyi. Secret Neighbor Pre-Alpha iyi. Bu da en iyilerden. Secret Neighbor Alpha. Dur, oraya koymayacaktım. Secret Neighbor Alpha. Muhteşem ya, muhteşem. Ve son olarak Hide Seek Alpha. Birazcık iyi. Görüşürüz. Bir fotoğraf çekeceğim. Bekleyin bir. Evet, bu. Sonra fotoğraf. Evet. Göstereceğim. Ve işte böyle. Abone olun beğendiyseniz ve yorum atın nasıl olmuş. Görüşürüz.